Kendini keşfet. Kişisel farkındalık mindfulness eğitimine hoş geldin. Bu kurs içeriği seni daha iyi kendini tanıman için, duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını fark etmen için sana yardımcı olacaktır. Kendini keşfet, farkındalık yani mindfulness tekniklerini kullanarak zihinsel bariyerlerini aşıp daha yaratıcı düşünebilirsin. Kurs içeriği beden ve enerjetik yani ruh bedeninin farkına vararak ruh, beden ve zihin dengesini sağlayıp duygu durum yönetimi ve zihin kontrolü konusunda sana yardımcı olacaktır. Motivasyonunu arttırarak daha iyi bir performansa geçmek için yüksek frekansa geçiş yapma konusunda seni destekleyecektir. Kurs içindeki meditasyonları uyguladığında içsel huzur ve mutluluğa daha hızlı bir biçimde erişebilirsin. İlişkilerin konusunda daha etkili bir iletişim kurabilirsin. Mindfulness tekniklerini kullanarak farkındalığını üst seviyeye çıkarıp yüksek kalitede bir yaşam sürebilirsin. Rahat bir pozisyon alın. Mümkünse oturun, yatmayın. İlk önce nefes çalışmasıyla başlayalım. Sağ elinizi kalbinize yerleştirin ve gözlerinizi kapatın. Bırakın olumlu ve olumsuz tüm düşünceler zihninizden aksın. Diliniz ön üst dişlerinizin olduğu yerde yani damakta burundan nefes alıp burundan vererek nefes çalışmasını yapalım. Benimle birlikte nefes alıp tekrarlayın. Kendi merkezime merkezleniyorum. Tekrardan nefes alın. Kendi merkezime merkezleniyorum. Tekrar burundan nefes alarak kendi merkezime merkezleniyorum. Başkalarına gönderdiğim tüm yaşam enerjimi hemen şimdi durduruyorum. Yaşam enerjimin kendi içime akmasına niyet ediyorum. Ayaklarının altından bir ağaç kökü gibi köklerin çıktığını ve bulunduğu ortamda o köklerin tüm yeri kapladığını hayal et. Ayağından çıkan bu kökler bulunduğun şehri kapladı. Ayağından çıkan kökler şimdi tüm dünyayı sarıp sarmaladı. Şimdi dünyanın merkezinden, o köklerden beyaz bir ışığın ayaklarından bacaklarına doğru yükseldiğini hisset. Işık bacaklarından yukarı doğru yükseliyor.
Ve yavaş yavaş kök çakrana geliyor. Kök çakranda kırmızı tomurcuk bir gül imgelemeni istiyorum. Muhteşem bir kırmızılıkta bu gül döne döne açılıyor. Kocaman kıpkırmızı bir gül oluyor. Ve bu kırmızı gül açılırken kırmızı renkli 99 yazısı bu gülün içerisinden çıkıyor. Derin bir nefes alarak devam edin. Enerjinin yükseldiğini ve rahim üzerindeki solar plexus çakrana geldiğini hayal et. Bu çakranda turuncu tomurcuk bir gül hayal et. Turuncu gül döndükçe açılıyor ve mis gibi kokuyor. Bu tomurcuk gülün içerisinden turuncu renkli 77'ler çıkıyor. Derin bir nefes alarak devam et ve enerjinin yükseldiğini hayal et. Midenin üzerindeki sarı renkli bir gül hayal et. Tomurcuk şeklindeki bu sarı gül döne döne açılıyor. Ve bu sarı renkli gül içinden 1299 rakamları çıkıyor. Sarı renkli bu 1299'lar her yere saçılıyor. Enerji yukarı doğru, kalbine doğru biraz daha yükseliyor. Burada yeşil bir tomurcuk gül hayal et. Ve bu yeşil gül döndükçe açılıyor. Ve mis gibi gül kokuyor. Bu yeşil gülün içinden yeşil renkli 9, 9, 9, 9'lar çıkıyor. Bu rakamlar 9999 olarak da görebilirsin. Göğüs bölgen sevgi, huzur doluyor. Ve bu yeşil gül dönerken kalp çakrandaki blokajları da kaldırıyor. Enerji bedeninde boğazına doğru yükseliyor. Kocaman masmavi bir gül boğaz bölgende döne döne açılıyor.
Söylemen gerekenleri bugüne kadar söyleyemediysen, orada biriktirdiğin her ne kadar öfke ve sinirli halin varsa bu mavi gül açıldıkça negatif duyguları dönerek boğazından çıkarıyor. Ve gülün içinden 72, 99, 12 rakamları mavi olarak çıkıyor. Bu rakamlar çıktıkça boğaz çakran açılıyor ve rahatlıyorsun. Bu mavi gül döndükçe enerji bedeninden daha yukarıya yükseliyor ve alnının ortasındaki üçüncü göz çakrana geliyor. Alnının ortasında lacivert tomurcuk bir gül imgele. Enerjinin tam bu noktaya gelmesiyle birlikte bu tomurcuk gül lacivert yapraklarını döne döne açıyor. Gül her döndükçe sezgilerin ve öngörülerin açılıyor. Daha önce sezgilerine güvenmemenin nasıl bir his olduğunu daha iyi anlıyorsun. Ve bu gülün içinden lacivert renkli 1, 1, 1, 1 rakamları çıkıyor. 1111 rakamlarıyla alın çakrandaki tüm blokajlar kalkıyor ve enerji biraz daha yükseliyor. Tam tepe noktana geliyor. Tepe noktanda mor ve beyaz renkli hercai bir gül açıyor. Bu gül döne döne muhteşem bir şekilde yapraklarını açıyor. Gül döndükçe sen kendini Rabbine daha yakın hissediyorsun ve üst benliğine ulaşıyorsun. Bu beyaz mor gül döndükçe gülün içinden mor renkli 1, 4, 5 ve 3 rakamları çıkıyor. Ardından tekrar 3, 5, 4 ve 3 rakamları çıkıyor. Bu mor ve beyaz gül döndükçe kendini rahatlamış, huzur içinde hissediyorsun.
Şimdi bu gülün içinden inci tanesi gibi bir enerji küresi başının üzerine yükseliyor. Başının üzerinden tüm bedenini bu enerji küresine alıyor. Ve bu senin enerji kalkanın oluyor. Pozitif olmayan enerjiler bu küreyi geçemeyecek. Ve senin bedenin, ruhun bu enerji küresi içinde koruma kalkanı altında hep korunacak. Şimdi burnundan tekrar derin bir nefes al ve rahatla. Bütün güllerin hala dönüyor. Güllerin döndüğünü imgele. Kırmızı renkli gül dönmekte. Turuncu renkli gül dönmekte. Sarı renkli gül dönmekte. Yeşil renkli gül dönmekte. Mavi renkli gül dönmekte. Civit mavisi gül de dönmekte. Bütün bu güllerin hep döneceğini ve her dönüşte bedenini şifalandıracağını unutma. Bedenin koruma kalkanı ile korunmakta. Kendini huzura, sağlığa bırakabilirsin. Şifa oldu, şükürler olsun.